Akif diye orada anlatıyor. Diyor ki sabaha kadar Mehmet Akif telgrafın başında nöbet tutardı. Çanakkale cephesinden gelen bir haberi beklerdi diye. Hatta kendisine Çanakkale cephesiyle ilgili ilk müjde verildiği zaman da inanmamıştır. Ta ki Genelkurmay telgrafını gördükten sonra inanmış, ellerini göğe kaldırmış, gözünde tabii yaşlar. Allah'ım ya Rabbim bana bu zaferi yazdırmadan canımı alma diye dua etmiştir. Hemen abdest alır, iki rekat namaz kılar. Hatta namazın son secdesi çocuklar o kadar çok uzar ki arkadaşı Akif'in artık vefat ettiğini düşünür, o kadar uzar. Namaz bittikten sonra çadırına çekilir ve o muhteşem şiirini yazar. Çanakkale Şehitlerine isimli şiir. Hani şu kıta var ya içerisinde, vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bakın Mehmet Akif Çanakkale'yi bir gün görmemiştir. O harpte bulunmamıştır. Ama harbi, savaşı öyle tasvir etmiştir, öyle anlatmıştır ki sanki savaşın her anını yaşamıştır. Her bir metrekaresinde bulunmuştur. Çanakkale Zaferi'nden sonra, bu şiirden sonra yüzlerce, onlarca şiir yazılmıştır. İşte düz nazım nesir yazılar yazılmıştır, belgeseller çekilmiştir. Benim kendi fikrim, Çanakkale Şehitleri şiirini bir tarafa koyun, diğer hepsini başka bir terazinin diğer kefesine koyun. Bu şiirin verdiği duygu yoğunluğunu hiçbiri vermez.